Tamam, bu ateş sönmüş. Külünü temizlesem iyi olacak.
Merhaba Tom, hoş geldin. Oyuncaklar hazır. Tamam. <coughs> Bu dumanlar da ne? <coughs> Baksana, çöp konteyneri yanıyor.
<coughs> Dumanlar. <coughs> Olamaaaaz! Çöp konteyneri yanıyor. <coughs> Söndürmek lazım. <coughs> Yangını söndürmek itfaiyenin işi. Yangın söndü. Çocuklar, siz iyi misiniz?
<coughs> Biraz duman soluduk galiba.
Sizin için bir ambulans çağıracağım. Onlara hava vermek gerekiyor. Oksijen tüpü ve maskesi.
<coughs> İyi geldi. <coughs>
Tamamdır. Sen de iyisin değil mi?
Evet, teşekkür ederim.
Bunlar kül olmuş. Çöp kamyonunun gelip bunları boşaltması gerek. Konteyneri boşaltalım. Tamamdır. Çöp kamyonu da işini yaptı. Arkadaşlar, çöp konteynerlerine attığımız şeylerden emin olmalıyız. Bu şekilde yakıcı şeyler tehlikeli olabilir. Hoşça kalın.